Merhaba arkadaşlar. Bugün BŞN'nin dinamik tuşu nasıl yapılır onu göstereceğim. Videonun sonunda göreceksiniz. Sizden ricam videoyu atlamadan izlemeniz. Zaten tahminim 3-4 dakikalık bir kesit korum. Geri kalan da anlatım yaparım. Şimdiden teşekkür ederim dinlediğiniz için. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Bay bay.
Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down!
Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi nasıl yapılacağını göstereyim. Play Store'dan Wolf Game Booster adlı uygulamayı indiriyoruz. Oradan burada istediğiniz ayarları falan yapabilirsiniz. Grafikleri falan. FPS'i 60'a çıkarsınız. Burada TFF FPP'ye bastıktan sonra kaydediyorsunuz. Sonra burada reklam çıkacak. Ben reklamı gizleyeyim. Arkadaşlar sonra üstte kaydırdığımızda bu işaret çıkacak. Bu işaret çıktıktan sonra kaydediyoruz ve oyuna giriyoruz. Bu kadar. Ama ayarlarınız gidebilir. O yüzden ayarlarınızı kaydetmeyi unutmayın.